Selam millet, nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Son videomuzda biraz amatörlük yapmışız. Ben de sonradan edit yaparken fark ettim. Bayağı moralim de bozuldu da. Yani paylaşmak zorundayım. Çünkü bu bir seri. Normalde 36'yı 1.2 ile çarpınca 43 civarı bir şey yapıyor. Ama gördüğünüz son el güzel yan geldi. Hatta ortada gelseydi bir 6000, 12, 58.000 civarı bir şey olacaktık. Olsun. Çok da gözümüz yok. Hedefimiz doğrultusunda gitsek yeterli. Hedefimiz doğrultusunda gitsek yeterli. Buraya oturmak istiyorum da burası speed masa. Speed masayı pek sevmiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? 46 çarpı 1.2 eşittir 55. 55,5. 55'i geçtiğimiz an, hatta 56 diyelim. Ya da 55,5 diyelim.
How are you? Welcome, thanks for joining us for Blackjack.
Dur dur dur. 5 değil.
Set open. One more
55,5'ta duracağız.
No more bets.
Herkese bol şans.
Set up.
Kale. Ver bir... Ne verdin? 12.
2 for dealer, 4 for you.
Her zamanki gibi kayıpla başlıyoruz galiba.
12, 7,
Sende 20 var. Oo. Bir çek 10.
17 is a push. Thank you for playing Casino.
Fena değil.
Next round.
Verdiğimizi alabildik en azından.
Set open.
Hemen bakiyemizi değiştiriyoruz.
No more bets. Best of luck.
Güzel.
For dealer 8, you can play
As istemiyorum. 10 ver.
Double down.
Of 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 of.
Dealer shows
Bugün şanslı günümüz galiba.
and 7. What is just for a win?
Güzel.
Set open. Double bets.
Seni tatile göndermemişler herhalde ha.
Set down.
Kalmışsın bembeyaz. Bir 10 daha. Oo, güzel.
Dealer blackjack
Güzel.
Square blackjack, thank you for playing the best luck. Set open.
Bu video 5 dakika falan sürecek herhalde. <laughs> İstediğimiz tutara ulaşalım da.
No more bets.
Ha 5 dakika olmuş, ha 10 dakika olmuş.
Ace for the
Elimiz bok gibi zaten. O yüzden sigorta yapmaya gerek yok. Zaten kayıp büyük ihtimalle.
Here's some that you can use and you can Some 30. Thank you for playing and best of luck.
16, 16. Biraz yan şov yapmayalım mı? Yanları seviyoruz. Yanları seviyoruz, unutmayalım.
Bets, best of luck.
Yanlar bizi
King for dealer, dealer for you.
güldürüyor. Çok gereksiz olabilir. Bence 10 gelecek ama.
King.
Sen bizi 21 yapmak istiyorsun yani zorla. Olur. Olur. İtiraz etmem.
Congratulations for a win. Thank you for playing and I hope you luck.
Tekrar.
It's over.
Bir yan istiyorum ama senden bu el. 6 katı da olur.
No more bets. Best of luck.
Çok kötü.
King for dealer, 7 for you.
1.6 zarar yazdık. Oo güzel. Patla be. Oo güzel.
Congratulations for a win. Thank you for playing and I hope you luck.
Kaç demiştik? 55.5 muydu?
It's over.
55.5'a adım adım gidiyoruz. Bugün iyi başladık. Sadece bir el kaybettik galiba.
Best of luck.
Bir o güzel. 6 katımızı da aldık. Bekle.
Stand
Çok güzel. Çok güzel.
For a win. Thank you and I hope you luck. It's over.
Bu gereksiz. Şuraya bir 50 atayım. Sanki burası gelecek gibi geldi ya.
No more bets. Best of luck. King for dealer, young for you.
Gerek yok. Gerek yok.
Something.
İçim çok gıcık gıcık oldu. Yani yapılırdı da.
Welcome, thank you for
Gerek yok, sakin. Acelemiz yok.
the dealer shows game.
Güzel, güzel.
Congratulations for the win. Thank you for playing and I hope you luck.
Çok güzel. Hadi bir tekrar daha.
It's over.
Kasamız güzel gidiyor diye şu an yanlara biraz şov yapıyorum. Tutarsa işte piyango olur burası.
No more bets. Best of luck.
Bir 125 katı falan ha.
Time for dealer, ready for you.
Ne diyorsunuz? Bir deneyelim bakalım ya. Bayağıdır yapmadık. Yer 5 zaten.
Speed. It's our
İçimizde patladım. İçimizde patladı. Garanti 3000 liradan olacağız galiba. Bir 10 çek ama. Ah yani o kadar.
Online Casino Casino.
İki tane ufaktan sonra. Çok güzel.
Casino.
Çok güzel. Ben yanlara biraz şov yapmak istiyorum.
Roll the bets.
Bugün çok iyi başladık. Hedefimizin dibindeyiz zaten. Ufak oynadığımız için kasamızda yani gayet yüksek toparlarız. O yüzden böyle ufak şımarıklıklar olabilir. Böyle kaybedersek
Thank you for playing
normale döneriz. Ah siktir ya. Yerin 20 olduğuna çok emindim de.
Casino.
Yerin 20 olduğuna çok emindim. 15 açması biraz üzdü.
There are bets.
Ama yani elimizde 14.
Select.
7.
5 3 7 7 3.
Bekle. Çifte de vurulabilir. Kart da çekilebilir. Ben yani yerden direkt... Az siktir ya.
7 Thank you for
Çifte vursaymışız çok iyiymiş.
Casino.
Ben direkt yerden 10 çeker patlar diye düşünmüştüm. Masa vermek istiyor, biz almak istemiyoruz. <laughs> Masa vermek istiyor, biz almak istemiyoruz. Enteresan.
Bets are closed. Select. The
Bu kötü.
360.
Bu kötü oldu. Sanki yer patlamayacak. Patla be.
30.
Şimdi. Siktir git ya.
Thank you for black. And your place your best 34.
Sen şimdi şeyleri değiştireceksin. O zaman yanlara ben bir 500-500 atarım. Riskli mi? Ulan başladığımız yere geri döndük yani. Gereksiz hamleler yaptık. Neyse sıkıntı yok. Çok çabuk olmuştu zaten. Benim için iyiydi de izleyenler için kötüydü.
Mission
Video bitecekti 5 dakikada. Gerçi kaç dakika oldu şu anda? Bir vale daha verseydin ya be gülüm.
40.
Bir vale daha verseydin ya.
Stand.
Güzel patla be. Yes! Yes. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu.
Casino.
Yanları biraz yoklayacağım şöyle.
No more bets. Best of luck.
Hadi güzel bir şeyler. 6.
5 gambles for dealer 7 open.
1400, 1400, 2800 mü alacağız?
Stand
12.
18. Thank you for playing the
Siktir git ya. Siktir git.
Bets are open.
Burayı sanki ortayı kaybedeceğiz. O yüzden az basmak istedim.
No more bets. Best of luck. Stand for dealer 8 for you.
Zaten bir K'mız var. 2 yapılır. Bir 10 versen mesela çok mutlu edersin. Az siktir ya. Ufak aç.
Search 18. Thank you for playing the Slot Maestro.
Azmış zaten yer. Eli kaybedeceğimiz çok belliydi ama. Eli kaybedeceğimiz belliydi. Zaten o yüzden düşük girdik. 2 kat biraz saçma oldu.
No more bets.
2 kat biraz saçma oldu orada. Amına koyayım, daha çekmeden 13 yaptım be. Ver güzel bir şey.
30.
Çok güzel.
Thank you for playing the slot.
İşte kumar makaraya gelmez. Kumar makaraya gelmez. 10K gitti. Görüyorsunuz kaşla göz arasında. Gereksiz. Ama bu riski almam lazım.
No more bets. Best of luck. Thank you for dealers
Sıçtık galiba.
Stand
Sıçtık galiba. Patla be. Ya, tövbe estağfurullah.
For playing the slot Bets are open.
Hiç yan vermedim. Yan vermeyi bırak.
No more bets. Best of luck.
Dağıtırken toplamadık. Al işte.
Thank you for the relation
Sigorta. Elimiz güzel. Canım sıkıldı.
Stand for stand
Burayı görünce canım sıkıldı.
Stand 5 15 16. Thank you for playing the slot Maestro. Bets are open.
Hadi o zaman. O el bu el. Bu el giderse zaten sakin moda geri dönüyoruz. 8 var. Amına koyayım senin be. 10 verme şimdi kahpe. Ya siktir git amına kodumun çocuğu. 21 oluyormuş zaten.
Bets are open.
Ne yapıyorum ya?
Sakın evde denemeyin. Sakın evde denemeyin.
Best of luck.
Hiç beğenmedim bu oyun tarzımı.
9 for dealer, 10 for you. A 12.
19 musun? 19 musun?
Stand where you shoes.
10 çek be. Yes, yes.
9 for dealer, thank you for playing and wish me luck.
Geri dönüş. Geri dönüş.
Bets are open.
Sen verdiğin elin üstüne bir tane daha verirsin. Sen verdiğin elin üstüne bir tane daha verirsin. Aldığımız zaman öyle alıyoruz genelde üst üste.
Double best of luck.
Hatta blackjack ver, hiç uğraştırma bile. Kötü oldu.
10 for dealer, 20 for you.
Bu kötü oldu.
Stand where you shoes.
Güzel, patla.
17 for
Yes, yes.
7.
Araya az karışmış. Araya az karışmış. Çok güzel. Yanları zorlayacağım.
No more bets. Best of luck.
Hadi şöyle yapalım ya. Gereksiz aksiyona girdik. Hiç gerek yoktu yani. Alacaktık. Blackjack ver be.
Super
Neyse ele aldık da.
19 for you. Stand where you shoes.
17.
10.
10. Ananın amına koyayım ya. Bu biraz can sıktı.
Welcome. Thank you for joining. How are you?
Bu biraz can sıktı.
Double bets. Best of luck.
Hadi güzel bir yan. 4. Yes.
5 for the dealer. Yellow pragmatic casino straight for side.
Yes de. Yapacak bir şey yok.
Welcome to join.
İçimden vurmak geçti.
Double down 7 is 7 shows 6.
Güzel. Hadi be oğlum. Az siktir. Siksen patlamaz.
16, 11, 3 luck.
Siksen patlamaz kahpe. As geldi yan patlamaz abi. As geldi yan patlamaz. As geldi yan patlamaz. Kötü oldu. Cidden çok kötü oldu.
No more bets. Best of luck. 6 for dealer, 4 for 3 for you.
7.
Double down. Your
Verebileceğin en kötü kartı verdin ya.
Many congratulations for playing and
Allah'tan yeraltı da patlayacağını biliyoruz. Bu riske girmem lazımdı. Ya çünkü kendimi attım bok gibi bir pozisyona. O pozisyondan çıkmak için de bu riski almak lazım. Yani. O pozisyona girdiysen bu riski alacaksın abi.
No more bets. Best of luck. 9 for dealers, 0 for you.
Bir 4 daha versene. Bir şey deneyeceğim.
57.
8, 5. Ulan çok çekesim var ya. Çok çekesim var. Ama çekmeyeceğim.
Stand your shoes stand. Thank you for playing the best of luck.
Lütfen 5 verme ilk kartı. Lütfen.
It's are open.
Lütfen ilk kartın 5 olmasın.
No more bets. Best of luck. Blackjack, congratulations.
Yes, güzel.
Offer is thank you for playing and best of luck.
Güzel. 40'a geri çıktık. 40'a geri çıktık ama burada durmamamız lazım.
Blackjack.
Akıyorken doldurmak lazım.
No more bets.
Hadi bir de yan ver.
Best of luck.
40 katı. Of, kupa altı zannettim.
3 for the dealer, 15 for you.
Kupa altı zannettim.
9 for you.
Güzel. Şimdi 20 açıp tüm heveslerimizi kursağımızda bırakacaksın ama olsun, güzel. Belki 7 açarsın ha.
9 for your shoes as well. Many congratulations for win.
Güzel, çok güzel, çok güzel.
Thank you for playing.
Çok güzel. Sakin.
It's are open.
Başladığımız yere geri geldik. Başladığımız yere geri geldik. Sen bir yan vereceksin sanki bu el. 40 katı. En az.
No more bets. Best of luck.
Güzel. Kupa. Aman koyayım.
2 for dealer, 1 for you.
Bekle, garanti kar. 4,5, 4,5, 9, 47.
Shoes 14. Many congratulations for win. Thank you for playing.
46, 800. Başladığımız noktaya geri geldik. Başladığımız noktaya geri geldik. Şimdi sakin. Şimdi sakin.
No more bets. Best of luck.
Kendimizi gereksiz yere ateşler içine attık. Ama iyi toparladık.
2 for dealer, 7 for you.
Tamam al. Bu senin vergin zaten.
Stand your shoes for playing the best of luck.
Bu senin vergin. Sen al vergini. Şimdi bir el daha tekrar.
Bets are open.
Dağıt bakalım.
No more bets. Best of luck.
Asiktir.
For dealer 9.
Bir 10 daha hiç fena olmazdı.
And choose
Boom.
30. 4.
Güzel.
For me, thank you for playing and bets are open.
Güzel.
Bets are open.
Denenir.
No more bets. Best of luck.
Hadi lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Of of, 125 kat çok yakındı be. Bekle ya. Güzel de basmıştık ya, gördünüz. Güzel de yan basmıştık.
And so thank you for playing and good luck next round.
Of. Of of of. Neyse. Neyse. Neyse.
No more bets. Best of luck.
Maça.
6 for dealer, 9 for you, I got next round.
İki vale. Neyse, aç gözlülüğe gerek yok. Şu an zarardayız. Bir an önce artıya geçmek istiyorum. Patla. Güzel.
Congratulations for me, thank you for playing.
Güzel. 50'yi gördük tekrar.
Bets are open.
Şimdi masaya bir arkadaş daha katıldığı için bir tık düşüyorum.
No more bets. Best of luck. 9 for dealer. Now waiting for your decisions.
Şu arkadaş oturmasaydı karavolta bize mi geliyordu?
Thank you for playing best of luck next round.
Yok, gelmiyordu büyük ihtimalle de. Elinde vale varmış. Bir vale daha verdi. Sanki bir yan alırdık. Tam hesaplayamadım da açıkçası ama.
No more bets. Best of luck. Welcome, thank you for joining.
Sinek. Ya da 9. Ay güzel.
8 for dealer, now I'm waiting for your decisions.
Çok güzel. Bekle abicim. 900 oradan gelse, 2000 oradan gelse, 3000'e yakın bir şey.
14. Many congratulations for me. Thank you for playing.
Güzel.
Good luck next round. Bets are open.
My apologies. No more bets. Best of luck.
8. Oo, fena değil. Fena değil.
9 for dealer now waiting for your decision. My compliments for your 64.
Ulan 7 verecek sanki de. Ben böleceğim.
10.
Sanki 7 verecekti biliyor musunuz?
Spade is 7.
Umarım 7 vermez.
12.
5.
16.
Şu 12'ye çekelim. Hadi güzel bir şey. 9.
10, 12, 20.
8 de olur. Bekle. Yerde hiç ufak yok. Sanki bayağıdır da 3 çıkmadı gibi. Ben bu riski alacağım. 3 geliyor bir yerden. 4'e daha hayır demem. Az siktir, çok iyi. Çok iyi. Gerçi yer 9 da. Güzel. Bir ufak bir şey açtığın an 10 geliyor ve patlıyorsun. 10 geliyor ve patlıyorsun.
Many all in hands on the table.
Yes.
Thank you for playing and
Güzel oynadık. Güzel oynadık.
That was my last hand.
İstediğimiz hedefe de ulaştık.
You can change your blackjack 1.
55,5 demiştik. Hadi şöyle bir yalandan atalım ya. Aslında kapanışı öyle yapsak daha güzeldi de. Bir el daha oynayasım var.
Hello, ladies and gentlemen.
Ama hata yapıyoruz işte, oynayasımız var da hedefimize ulaştık, durmamız lazım.
I'm Aaron and I for the last time the next session.
Bu el gelse de gelmese de çıkıyorum beyler. Siz de oynuyorsanız aynı dirayeti sizden de bekliyorum.
Enjoy the evening. It's are closed. I wish you the best of luck.
Aynı dirayeti sizden de bekliyorum.
Four of diamonds in your set, 18, 10, 10, 20.
Tamam, bu eli de aldık galiba. Güzel. Kafi. Kaça kadar düştüğümüzü hatırlıyorsunuz.
18 stand, double down, 10, 20, one card only, you have 19 cash spades.
İyi kurtardık. 18 ol. Güzel.
18, 20, 4 comes 2 double down, 9.
Daha iyi bak. Verdiğimizi verdi. Aldım, yatırdığımızı verdi. Thanks bro. See you later. Dostlar. Hedefe doğru adım adım. 3'te 3 ile gidiyoruz. Kâr marjını düşük tuttuğumuz için ben 19'da 19 gideceğimize de inanıyorum. Ya önceki iki videomda oynayış tarzımı da hiç beğenmedim ama o 500.000 kaybetmek yani beni psikolojik olarak cidden çok yordu. Üstüne bir de öyle abuk subuk yorumlar. Ya sağ olun, beni sevenler büyük ihtimalle onları takma falan filan diyecek de. Ya takıyor yani, ben takıyorum en azından. İnsan yani okuyor da sonuçta. Ama sıkıntı yok. İyi dileklerinizi söyleyen güzel insanlar. Siz bana umut oluyorsunuz. Başaracağız. Hep beraber başaracağız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bol şanslar.